Anlatacağımız konu, İkinci Ramses 90 yıl aşkın bir yaşantı içinde oldu. Dünya tarihinde yazılı belgede yaşayan ilk büyük siyasi anlaşmanın veya diplomasi belgesinin kahramanıdır. Kendi ülkesinde arkeoloji ve sanat açısından çok muhteşem tapınaklar ve eserler ortaya koydu. Kendisini ölümsüz göstermek istiyordu. Tarihe yön veren, hatırlanan ve büyüklüğü konuşulan bir insan olsun istiyordu. Ve Ramses öldüğünde mumyalandı. Krallar Vadisi'ndeki mezarına kondu. Mezarına konduğu yerde o mezar odasının etrafında Ramses'in tanrısal resimleri vardı ve onun gücünü yansıtan görüntüler vardı. Aradan bin yıllar geçti. 1920'li yıllarda Krallar Vadisi'nde tesadüfen de olsa alta giden koridorların olduğu yerde firavunların mezarlarının olduğu öğrenildi. Ve onlar içerisinde Ramses'in cesedinin konduğu yer ve hanımı Nefertari'nin de efendim konduğu türbeler bulundu. Ramses'in mezarı olduğu yerden alındı. Evet, ağzı yukarı yatan Ramses. Ama dikkatle bakın değerli seyirciler. Gözleri kapanmış, çenesi, başı, burnuyla ölen bir insandan geriye kalan efendim görüntü bu. Bu görüntü ölümsüz bir insan gerçeği midir yoksa ölen bir insan gerçeği midir? Evet, ölen bir insan gerçeğidir. İnsanoğlu yaptıklarıyla insanlık vicdanında ve tarihin gündeminde dikkate alınır. Ramses 90 yılı aşkın ömür, 60 yılı aşkın idaresiyle Firavunlar tarihinde kendisini tanrı gösteren en ünlü bir insan olabilir. Ancak Ramses kendi ölümsüzlüğünü ve tanrısal gücünü yaptıkları anıtlarda ve mezarında ortaya koymuştu. Oysa ki insanoğlu öldüğünde çürümüş bir fosil, bir gazel şeklinde bürünür. O ceset topraktan bir parçadır. Ramses'in bu görüntüsü Kur'an-ı Kerim'deki bir ayetin ne kadar doğru olduğunu gösteriyor. O ayette her nefis ölüm tadacak ve toprak olacak diyordu. Yani insanoğlu yaşarken insanlık adına ne kadar güzel şeyler yaparsanız o kadar değeriniz olsun. Bugün İslam peygamberinin heykeli yoktur. Fotoğrafı da yoktur. Peygamberimizin sözleri vardır. Peygamberimizin Yüce Allah'tan gelen bir Kur'an-ı Kerim vardır. Ve Kur'an-ı Kerim'de Firavunlar, Mısır, Musa peygamber, Yahudi kavmi hakkında ibretli olaylara geniş geniş yer verilir. Kur'an-ı Kerim'de Firavunlar tarihinde Ramses'in de katıldığı olaylarla ilgili bilgiler vardır.
Ramses'in kendi gerçeği, kendisini Tanrı yerine koyan ama Allah'ı tanımayan bir insan ve ondan geriye kalan mezarındaki görüntü bir insan cesedi. Bu cesede bakarak insanoğlu ölümsüz diyebilir miyiz? Hayır. İnsanoğlu Tanrı olabilir mi? Hayır. İşte kendisini Tanrı gören, kendisini tanrılaştıran, ölümsüz olduğunu söyleyen, gücüyle, gururuyla, her şeyiyle topluma tepeden bakan, kendi halkının fahişelik yaparaktan kazandığı parayla tapınaklar yaptıran bir firavunun sonu. Günümüzün firavunları, paraya tapanlar, insanları sömürenler ve ezenler. Evet, insanlık adına dünyamızı barış değil savaşa sürükleyen günümüzün çağdaş firavunları. Onların olduğu yerde ne barış vardır ne insanlık vardır. Ağlayan insanlar, dökülen kanlar, vahşet vardır, sömürü vardır. Evet, ikinci Ramses'in gerçeği budur ve bu olay insanlık tarihinde ve bilim dünyasında ibretli bir görüntünün ta kendisidir. İkinci Ramses'in mezarı. Ve Ramses'in o cesedinin farklı bir görüntüsü. Elini yukarı kaldırmış, sessizce duruyor ve üzerinde bir örtü var. Evet, dünya tarihinde, tarihin başlangıcında çok önemli bir olayın aktörü Ramses'in, evet, bulunan cesedinin görüntüsü sessiz ve sakin. Değerli izleyiciler, öldüğümüzde hesaba çekileceğimiz bir alem, bir dünya var. Ölmeden önce yaşarken Firavun olmak istemiyorsak, Ramses gibi kendisini Tanrı gören olmak istemiyorsak, dünyada insanlığı yücelten güzel şeyler yapalım. Yani aşırı gurur, zenginlik ve güç kaynağı insanları Ramses gibi yapabilir. O duruma düşmek lazım. Karşımızda Ramses'in sessiz ve sakin yatan bir görüntüsü. Ve günümüzde Adana'da Pudu Hepa'ya saygıyla bakan ve onun başarısına sahip çıkan, ödül veren dernek ve insanlar var. Adana'da zaman zaman Pudu hepa ödülü olaraktan verilen heykelci görüyorsunuz. Gerçekten Pudu hepa o tarihte Hititlerin saygıyla anılan bir kaşesiydi ve ona sahip çıkan insanlar var Adana'da ve araştırılıyor. Evet, Pudu Hepa'nın efendim verilen bir ödül parçası şu an görüyorsunuz. Ve Ramses'in son görüntüsü. Dünya hayatı geçicidir, ölüm gerçeği vardır. Ölüm sonrası insanların gideceği farklı bir alem vardır. Ölüm olayını hiç unutmadan Allah'ın varlığını tanıyanlar ne mutlu onlara. Ne mutlu yaşarken inandığı değerler uğruna insanlığı yüceltenlere.
Ne mutlu Ramses'i, Firavunları, Firavunlar gerçeğini, o düzenin aktörlerinin ne kadar insanlığı büyük bir felakete düşürdüğünü anlayanlara. Ne mutlu Tufanbeyli'ye gidip, Şar'a uğrayıp, oradaki mağara isim verilen tarihi antik kentte iki kaya üzerinde ağlayan bir kadın ve yanı başında haykıran bir erkeğin ne anlatmak istediğini anlayanlara. Bunu anlamak için Tufanbeyli'ye, Şar'a gitmek lazım diyorum. Efendim hepinize saygılar sunuyorum. Hoşça kalınız.
Hallo Sharon, Hanno Shlek Lodevayam, Flevon, Flevon, Mai, Shandoli Fleno, Flofle, Shlon, Flofle, Non dilis Halinon Lam Lovely Flame Shandonon Mande Tumondi Tumondi Alla Sharandonoko Shelekutum.